Kent Konseyi'ne değişik kurumlardan iştirak eden değerli arkadaşlarım, bugün belki de ilçe bazında, yerel yönetim bazında hepimizi heyecanlandıran, belki de kendi sorunlarımızı çözme konusunda takdiri birazcık bize bırakan bir yönetim biçiminin uygulamasına birlikte tanık oluyoruz. Şimdiye kadar Adalar ilçesinin hükümet konağının çatısına konacak bir kiremidin kararını Ankara veriyordu. Yine şimdiye kadar bizim için çok önemli olan bir sorun orta yerde durup dururken son derece tali bir sorunu adaların sorunu gibi önümüze getirip onu çözüme kavuşturma biçiminde bir durumla karşı karşıya kalabiliyorduk. Yani adaların öncelikleriyle karar vericilerin öncelikleri farklı farklıydı. İlk kez soruna en yakın olan insanların kendi sorunlarını bir öncelik sırasına koyma ve en önceki sorundan çözüme başlama fırsatı doğmuş oldu. Bu yerel yönetimler için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sorunun en ciddi muhatabı soruna en yakın olan kişidir, onu yaşayandır. Benim kendi evimdeki bir sorun sizleri yeterince ilgilendirmez. Çatısı akıyorsa ben zarar görürüm. Adaların bir sorunu İstanbul Büyükşehir'i yeterince ilgilendirmez. İlgilendirse bile öylesine ilgilenirler daha doğrusu. Ama bizim gibi cansiperane, içten bir ilgilenme kesinlikle söz konusu olmaz. Şimdi bu örgütlenmeyle bu fırsat verilmiştir. Ama takdir edersiniz değerli arkadaşlarım, bir kurum ne kadar güzel, ne kadar tarifi iyi yapılmış olursa olsun, o kurumu çok iyi kullanarak belde için harikalar yaratmak mümkünken, aynı kurumu tıpkı bir teknolojik aygıt gibi sağa sola vurarak, kaza yaparak, Kullanırsak bir başkasına, hatta kendi beldemize bile zarar verebilir hale gelebilir. O nedenle arkadaşlarımız da belirttiler. Herkesin ortak kaygısı belki de kent konseyini belki de ileride konuşulup tartışılacak olan, daha ilçemiz için konuşulmaya bile başlanmadan ölme noktasına getirilen başka yasalar var. İlçemizin faydalanacağı başka mekanizmalar var. Onların da tekrar burada tartışılıp konuşulduktan sonra ilçe gündemine getirilerek çözüm aşamasına sunulması kesinlikle adalarımızın kaçınılmaz menfaatlerinden bir tanesi olacaktır. Takdir buradaki arkadaşlarımızın. Burada resmi ve özel, sivil, bütün kurumlar temsil edilmektedir. Geçmiş dönemde tabii ki arkadaşlarımızın bazıları daha sivil ağırlıklı olmalı bu kent konseyi demişlerdi. Doğrudur. Ben de sivil örgütler kendi rüştlerini ispat etmede devam ettikleri sürece artık otorite, erk yavaş yavaş sivil örgütlere geçmelidir. Doğrusu da budur, Batı'da da böyledir çağdaş toplumlarda. Buna tarafız ama bu geçiş sürecinde daha sağlıklı adım atılması, yere sağlam basılması için devlet kurumları ile sivil örgütler şu anda iç içeler ve birlikteler. Biz görevli bulunduğumuz süre içinde adamızın çıkarına, bu birlikteliğe sonuna kadar devam etmek niyetindeyiz. Yeter ki bu çark sağlıklı dönmeye başlasın. Çünkü bu ilçede kaymakam gelir geçer, siyasi iktidarlar gelir geçer, partiler, kişiler hepsi değişir. Kalıcı bir şeyler mutlaka olmalı. Bu da kent konseyi olmalı. Bunu yaşatmak ve yaratmak hepimizin elinde, hepimizin iyi niyetine, saygılı ve sevecen yaklaşımına bağlı olduğunu özellikle belirtmek isterim. Ben adalarda bunun arzu ettiğimiz çizgide ve doğrultuda gideceğinden de hiç şüphem yok. Konuşarak, saygı kuralları içinde birbirimize eğilerek, dinleyerek eminim en doğruyu sonunda bulup ve uygulama alanına sokacağız.
Hep eleştirip hiç katkı koymama olayı bütün kentlerin sorunu, belki Türkiye'nin sorunu. Bizim adamızın da sorunu tabii ki. Değerli arkadaşlarım, işte kent konseyi hem eleştirip hem katkı koyup hem de hesap sorulacak yerdir. Böyle yapılmasında büyük fayda var. Ben zamanınızı çalmamak açısından bu duygularımı sizlerle paylaşmak istedim. Böyle bir konseyin Adalar ilçemize hayırlı olmasını içtenlikle diliyorum ve katıldığınız için sizlere teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki çalışmalarımızda hepimize başarılar diliyorum. Sağ olun.